Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 8'in çarpım tablosunu kolay yazımını göstereceğim. Şimdi en başta başa böyle bir sıfır yazdık. Sonra 1, 2, 3, 4, sonra yine 4, ondan sonra 5, 6, 7, 8. Bu sefer yine 0 koyacağız ama ikişer ikişer gideceğiz. 2, 4, 6, 8. 8'den sonra yazmıyoruz. 0 koyuyoruz. Yine 2'den başlıyoruz. 2, 4, 6, 8. Sonra en baştaki sıfırımızı siliyoruz. Bakın 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 64, 72, 80. Arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın.